Arkadaşlar, galeri menümüzü için öncelikle dosya yöneticisinden albüm klasörünün içerisinde bir klasör açmakla başlayacaksınız. Test olarak önce bir klasör açıyoruz. Klasörümüzde diyelim ki örnek olsun. Bunu Türkçe karakter kullanmadan örnek diyelim. Enter'a basalım. Sonra bunun içerisine resim göndereceğiz arkadaşlar. Diyelim ki şu resim olsun. Yüklensin. Bir resim daha yükleyelim. Evet, bir resim daha. Şu resim de yüklensin. Burada bileceğimiz nokta arkadaşlar, albümün adı ne? Resimlerin ismi ne? Resimlerin isimlerini tam olarak kafamızda kalması açısından <clears throat> ben şöyle bir yöntem takip ediyorum. 3 tane 0, yani 4 karakterli olacak şekilde bir isimlendirme istiyorum. 002 deyip böylece örnek ve resim 001, resim 002 isminde böyle bir resimleri web dünyamıza göndermiş olduk. Yani hostumuz olan web server'a gönderdik. Şimdi galeriye gelelim. Galeriye geldikten sonra burada albüm yazan kısmımıza klasörümüzün adını ve resmimizin, birinci resmimizin ismini yazıp kaydediyoruz. Sonra şu kısımda bunun gözükmesini sağlatmamız lazım. Bunun için sayfayı yeniden bir tazele dememiz yeterli. Otomatik olarak bu burada ne olacak arkadaşlar? Gözükecek. Burada resmimizin göster deyince otomatik olarak o resim artık karşımıza geldi. Vatandaş bunu nasıl bakacak? Ana sayfaya geçecek. Ana sayfadan galeriye geçecek. Galeriden örneği seçecek ve o resim burada gözükmüş olacak. Bu mantığı kullanaraktan da ne yapabiliriz? Diğer fotoğraflarımızı yavaş yavaş ekleyebilirsiniz. Göster dediğimizde de otomatik olarak resim gözükmüş olur. Bu şekilde de galeriyi bitirmiş olduk.